I've been zoning, I've been zoning.
Arkadaşlar hepinize tekrardan merhabalar. Bugün Grock aldım. Sezonun son günü olduğu için fazla bugün oyun oynamak istemiyorum. Yani normalde bir video için çok fazla saat uğraşıyorum. Çünkü çok fazla video kapanıp açılıyor bir video çekmek için. Yani bazen şansımız geliyor, bir iki maç girip oynayıp video çekebiliyoruz. Bazen de çok şanssız bir gün oluyor. Saatler yedi sekiz saat uğraşıp çekiliyor. Yani benim açımdan böyle. Yarın sezonun yeni günü. Sezon yenilenecek. O yüzden çok yoğun birkaç gün geçecek yeni sezondan sonra. Bugün kendime biraz zaman ayıracağım. Film gecesi falan yapacağım. O yüzden öyle orta düzey bir video olacak. Fazla iyi oynamasam bile gidip atacağım bunu. Çünkü gram şu an oyun oynayasım yok. Direkt gidip biraz keyfime bakasım var. Hani hard modda değilim. Zaten sezonun son günü. Gidip Franco alıyorum, Badang falan alıyorum, Sun alıyorum. Bir şeyler alıp keyfime bakıyorum şu anlık. Grock alayım dedim. Yanımda da Selena var. Birlikte girdik. Bakalım. <clears throat> Dediğim gibi o kadar yüksek bir performanslı bir video olmayacak. Yani fazla kafayı takıp illa kazanmak üzerine oynamıyorum şu an, o kafada değilim. Böyle gireyim, eğleneyim, bir şeyler yapayım. Gerekirse yirmi kere eğleneyim, hiç fark etmez. O kafadayım. Selena ile birlikte güzel bir şeyler yapacağız gibi duruyor ama yine de. Karşımızda Digi var. Benim ultimi falan bozacak ama ikimizin de darlayıcı piki olduğu için Digi'ye karşı güzel şeyler yapabiliriz. Şunun kafasına löbö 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 löp. Buf, buf. Bozdum pasifini bir daha. Oh güzel. Digi'de sevmediğim şey şu geri çekme olayı ya. Adamı bağlıyor, geri çekiyor ya. Abo çok kanser bir olay. Kanka oynarız. Gel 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 gel. Burayı darlayalım. Piklerimiz el veriyor darlamaya. Aha. Tamam, fiskesini aldık. Kapattım önlerini, devam et. Kankam kes artık şunu. Oğlum nasıl kesemedin o adamı ya? Adam elini kolunu sallaya sallaya çıktı ya. Aba bu da gelmiş. Direkt beşlediler burayı. Bizim niye lane'lerimiz gelmiyor? Bizim lane'lerimiz insan değil mi? Robot mu koyduk biz oraya? Minyon mu koyduk? Bak sol tike joystick'e basıyorsun, takır takır yürüyor zaten char.
Bizim lane gelseydi keserdik orayı. Başta infaz atmak istemedim. Sonradan karar verdim. Baktım kaçıyor. İnfaz basayım dedim. Adam uçtu gitti. Başkasına kaçtı infaz. Yoksa keserdim o adamı. Bizim çocuk da kalsın diye atmadım başta. Selamun aleyküm. Kankam bak yemledim bayağı bir. Kıvama geldi bunlar. Kes bunu güzel. Change'e de oyna. Gel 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 gel. Gel gel. Kanka gel. Selamun aleyküm. Başımıza geldi ne işler ne işler. Ortalık karışır. Öyle bir şarkı vardı da. Ya babuş niye bu çocuklar ölmüyor? Bu adamlar niye ölmüyor? <laughs> Havada tuttu adam. Kesemiyoruz ya, hasarımız yetmiyor şu an. Yişin Habale habale bak yine infaz atmayacağım. Kesemeyeceksin sen bu adamı. Aynen öyle. Ya babuş ben sizle oynamayayım da Selena ile oynayayım sürekli bari. Ben cıvıttım, hadi siz de mi cıvıttınız? Sezonun son günü. Herkes cıvıtıyor. Gel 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 gel. Ya şu elemanı keselim artık kanka, tuttur bir şeyler de keselim şunu, hadi gel. Keseriz bunu. Hah güzel. Yişun güzel bir hareket geliyor. Adamın arkasını... Ben bu Zilong'dan bıktım yemin ederim ya. Bak Çuğ da gelmiş. Genç. Guni Reis. Guni, Guni ver, Guni ver. Aa kaçtım. Vallahi kaçtım. Aslan parçası. Bak Çuğ ikiye geldi. İkinciye geldi. İyi iyi Gus bir daha düşmüş. Şimdi hard moda geçsem kendimi yırtacağım. Hiç gerek yok. Ben bugün bugün benim günüm. Bugün keyfim yerinde olmalı ve rahat olmam lazım. Canımın istediğini yapmam lazım. Az önce bir Franco aldım. Biri oynamışım. on hook'tan birini tutturdum mesela. Eğlendim ama. O önemli. Change'e biraz ayar oldum. İkidir öldüremiyoruz bu adamı. Gelin keselim artık.
Ne durumdayız? Yişunşin'imiz biraz kötü durumda. Şu Zilong Reis'i bir kesmemiz lazım artık. Geldim oraya. Çalarım ki. <laughs> Yok yok. Kill yok size bro. Yargımation. Ne alalım? Bir tane bunu alalım. Bir tane bunu alalım. Mid'de çok güzel şeyler var. Aa, Guni gelmiş. Hoş geldin. Bizim Yushinshin, Yushinshin, Yishinshin. Ne örüyorsun kanka? bir beş. Sen de haklısın. Herkes zıvanadan çıktı. Güzel fiske attı çocuk ama kaçabilecek mi acaba? Onu ben sizden çalarım biliyorsunuz mu? Çalarım dedi mi de çalarım. <laughs> Şurada bir çuğ var. Bir yerden sesini aldım da. Ne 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 ölmeyeyim ölmeyeyim. Nine nine ölmeyeyim. Kanka kes şu digiyi ya. Bir saattir bana böcek atıp duruyor. Hadi oğlum Argus. Hadi oğlum Argus. Yüce kılıç seninle olsun. Gel bakayım buraya. Çakma Bruce. Yok yav. Yok yav. Yok yav, gel bakalım. Tuttur. <laughs> Kanka nasıl başardın onu ya? <laughs> Adam duruyordu bro. En zor gidersin, en zor adamları tutturursun da duran adama tutturamazsın. O benim de başıma geliyor. Selamun aleyküm. Kaçamaz buradan. Ya ben Grock'u oynamazken bile oynuyorum galiba. Bu ne lo? Adamı tıkadım kafese. Kanka buna bir tane vur, Allah aşkına vur. Kanka öleceğim. Ya bizimki de ölecek galiba. Kaç bakayım. Artık ölmezsin. Başımızda bir digi var, öldü bizimki. Aha. Bundan sonra herkesin zıttını söyleyeceğim. Mesela ölecekse ölmedi diyeceğim. Ölmüyorsa öldü diyeceğim. Tam tersi çıkıyor çünkü. Ben olsam orada ölürdüm mesela. Hadi Yişunşin, kendine gel bro. Hadi Yişunşin, bir altısın. Kendine gel bro.
Şu farmı alayım buradan. Şeytan diyor bir anda saldırıya dön. Zaten eğlencesine oynuyorsun. Ufacık minyonu kesemedim ya. Sen buraya görüş mü bıraktın Şen? Şen küçümencik kuşsun Şen, böyle görüş mü bu? Abo! Tamam, ultisini aldık. Sen on numarasın. Bak bak gel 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 gel. Bro adam çok güzel ulti attı ya. Hiç ultisini attı sandım ben onun. Vurayım. Vuramadım. Çalamadım. Hadi Argus dayan split oğlum. Troll bir şekilde kazanacağız bu maçı. Bak ultim var. Seninle güzel bir combo yapabiliriz. Abo. Pa büyük bölüm sonu canavarı geldi. Kessene bunu. Ya bu çocuk ikidir ultimden kaçıyor ama. Harbiden Lord mu gireceğiz? <laughs> Tamam, fiskesi gitti. Tamam, nice. Gireriz aslında. S S ver, S S. Ya bu gerçi bu baklıydı değil mi? Geçen gün çocuğun biri yorum atmış. Demiş o turtle falan fişman onların hepsi baklı demiş. Basmaya çalışıyorum çalışıyorum olmuyor ya, gıcık bir şey. Kız nereye gitti? Kardeşim. Kardeşim bir ihtiyacın var mı kardeşim? Kanka buna tutturursan kestik. Güzel. Kaç oğlum? Kaç oğlum? Atsın bana, bana atsın, bana atsın, sana atmadı. Bana attı, bana attı. Sana, sana atmadı, dur sana attı. Vur. Sana attı diyeceğim, bana atmadı diyeceğime sana atmadı diyorum ya. <laughs> La oğlum adam oyun bitirdi. Gerçi S S vermiyor. Argus senden de aynı performansı bekliyorum kardeşim. Zilong neyse sende olsun çünkü. Tut onu. Hop. Kıs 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 kıs. Aferin. Güzel. Şuradan da orada saldırı at. Şimdi.
Arkadaşlar bir dakika müsaade edin. Şimdi saldırabilirsiniz. Bak Yeşilşin Reis. Bak Yeşilşin Reis güzel. Siz var ya beton yetmez size be. Size beton yetmez. Güzel. Ben kilimi aldım mı? Çaldım mı? Tamam. Güzeldir. Gel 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 gel. Bak burayı tıkadım. Kime ulti atıyorsun? Ölümsüzlüğüm var. Ölümsüzlüğüm var. Hop bastım ultiyi de. Güzel. Nasıl sattırıyorum ama. Ama nasıl sattırıyorum ama. Çok güzelsin. Nice. Kesemedi değil mi beni? Vallahi kesemedi beni. Yattım mı aşağı? Çok güzel. Buna arkadaşlar bait spor diyorum ben. Bait spor. Oynamıyorken bile oynadık ya. Ben diyordum şimdi nasıl olsa hani şey kafasındayım. İnsanlar muhabbetimi izlemeye geliyor büyük ihtimalle. Yani ne oynasam çünkü kötü bir yorum gelmiyor aşağıya. Bazen şey geliyor mesela şöyle yap böyle yap vesaire güzel yorumlar geliyor ama pozitif şey negatif bir yorum görmüyordum mesela hiç. Diyordum işte insanlar demek ki benim muhabbetimi izliyor, seviyor. O yüzden bu Grock videomda şey diye düşündüm. Mesela fazla ölürüm. Gümüş alırım, bronz falan alırım ama hani gerekli açıklamayı yaptığımda insanlar beni anlar, sıkıntı olmaz diye düşündüm de altı bir on oynadık hiç. Böyle olacağını tahmin etmiyordum. Trollediğim halde fena değil yani. Çünkü cidden hiç oynayasım yok arkadaşlar. Benim hani hevesli olduğumda nasıl oynadığımı biliyorsunuz zaten. Dikkat ederim, o harita olsun bilmem ne falan. Bunda fark ettiyseniz hiç umursamadım bile. Turtle'mış şöyleymiş fazla umursamadım. Dalgasına takıldım ya. Çünkü bugün sezonun önceki günü. Yarın da son gün. Artık sezon bitmiş. M M R sıfırlanacak, ligler sıfırlanacak. Ne varsa yok olup gidecek. Yarın da bayağı yoğun geçeceği için benim. Şimdi mesela ben bu maçı çektim. Gideceğim. Gerekli video düzenlemelerini yapacağım. Direkt kaçacağım filme. Filmimi izleyeceğim, sporumu yapacağım vesaire. Çıkabilirsem biraz dışarı çıkacağım. Şöyle çünkü yoğun geçeceği için fazla şansım olmayacak. Ay- Ayrıca evde tasarım yapıyorum. YouTube'a video yetiştir falan fişman. Yoğun geçeceği için bugünü kendime ayırdım. E, tabii illa insanlar sevmek zorunda değil. Dislike atanlar olabilir, kötü yorum atanlar olabilir. Bir şey demiyorum. Sağlık olsun. Ee, diyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada yeni sezonda çok güzel planlarımız var. Yeni sezonda bomba gibi geleceğiz Cedric'le birlikte. Onun da bir spoilerını verelim ufaktan. Hadi bakalım.